Merhaba arkadaşlar. Ders kitabınızın yirmi sekizinci sayfasındayız. Bilim ve teknoloji. Hazırlık çalışmaları. Teknolojiyi doğru kullanmak ifadesinden ne anladığınızı arkadaşlarınızla paylaşınız. Teknolojiyi doğru kullanmak, onu faydalı ve güvenli bir şekilde kullanmaktır. Sadece eğlenmek veya oyun oynamak için değil, aynı zamanda yeni şeyler öğrenmek, araştırma yapmak için de kullanmalıyız. Teknoloji gelişiyor, dünya değişiyor. E, birinci etkinlik. Metinde geçen bazı kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri tahmin ederek sarmal bulmacada uygun sayı aralığına yerleştiriniz. bir. Buluş, icat. iki. Duygu, düşünce veya bilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması, haberleşme, iletişim. üç. Bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemlerini, kullanılan araç gereç aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi, teknoloji. dört. Haber getiren kimse, ulak. beş. Toplumsal, toplumla ilgili, sosyal. altı. Bir alanda yeni bir yol, yöntem başlatmak, çığır açmak. yedi. Herkesce tanınan, bilinen, popüler. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız. bir. Geçmişte iletişim kurmak için hangi yollara başvuruluyordu? Mağara duvarlarına resimler çizmek, duman, posta güvercinleri, ulaklar, mektup, telgraf gibi yollara başvuruluyordu. iki. Günümüzde haberleşme araçları olarak neler kullanılmaktadır? Televizyon, bilgisayar, internet, dijital telefon gibi araçlar kullanılmaktadır. üç. Tablet, bilgisayar, televizyon gibi teknolojik araçları uzun süre kullanmanın zararları nelerdir? Uyku bozukluğu, dikkat eksikliği, kilo, kamburluk, kas ve göz problemleri. dört. Teknolojiyi doğru kullanmak ifadesinden ne anlaşılmaktadır açıklayınız. Teknolojiyi amacına uygun, planlı ve sınırlı şekilde kullanmak.
Üçüncü etkinlik. Teknolojinin sosyalleşme ve toplumsal ilişkiler üzerine etkileri hakkında hazırladığınız sunuyu sınıfınızda arkadaşlarınıza sununuz. Sunumunuz esnasında beden dilinizi etkili bir şekilde kullanınız. Teknolojinin toplumsal ilişkilere ve sosyalleşmeye hem olumlu hem de olumsuz etkileri olabilir. Örneğin teknoloji iletişimi kolaylaştırır, yeni sosyal çevreler kurmayı sağlar ve bilgiye erişimi hızlandırır. Ancak bu durumun olumsuz sonuçları da vardır. Yüz yüze iletişimi azaltabilir, sosyal izolasyona neden olabilir ve yanlış bilgilerin hızla yayılmasına yol açabilir. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki cümlelerde hangi düşünceyi geliştirme yönteminin kullanıldığını eşleştirerek belirtiniz. Teknoloji insanların ihtiyaç ve isteklerini karşılamak üzere çevreyi geliştiren, değiştiren ve hatta dönüştüren bilgi, beceri, yöntem ve süreçlerin tamamıdır. Tanımlama. Eskiden insanlar iletişim kurma konusunda bizim kadar şanslı değillermiş. Bizim gibi teknolojik araçlara sahip olamadıkları için iletişim kurmanın farklı yollarını arayıp durmuşlar. Karşılaştırma. Osmanlı döneminde ulaklar günümüzdeki postacılar gibi bir yerden bir yere haber taşırlardı. Benzetme. Bilgi, kainattaki mevcut imkanları tanımayı sağlar. Bilgi bu özelliğiyle teknolojik gelişmelere zemin oluşturur. Bilginin artması teknolojik gelişmelerin hızını artırır. Edward Teller bu konuda şöyle der: Bugünün bilimi yarının teknolojisidir. Tanık gösterme. Teknolojinin yanlış kullanımı insanlarda psikolojik ve fiziksel sorunlara yol açabilir. Örneğin telefon, tablet ve bilgisayarın başında çok uzun vakit geçirmek dikkat eksikliğine ve konsantrasyon bozukluğuna neden olur. Bilgisayar başında sürekli oyun oynayan bir çocuğun sosyal becerileri de zarar görür. Örneklendirme. Atatürk Ortaokulu öğrencileri üzerinde yapılan bir araştırma öğrencilerin yüzde kırkının sokak oyunlarına vakit ayırmadığı, boş zamanlarını dijital oyunlarla değerlendirdikleri tespit edilmiştir. Bu araştırmada sokak oyunu oynayan öğrencilerin Türkçe dersinde gösterdikleri akademik başarının yalnızca dijital oyun oynayan öğrencilere oranla yüzde on fazla olduğu ortaya konulmuştur. Sayısal verilerden yararlanma. Beşinci etkinlik. Aşağıda teknoloji gelişiyor, dünya değişiyor başlıklı metnin ana fikri ve bazı yardımcı fikirler yer almaktadır. Bunların içinden ana fikri bulup işaretleyiniz. Evet, diğerleri hep yan fikir, yardımcı fikir. Bilinçli teknoloji kullanıcısı olmalıyız. Ana fikir.
Evet, burada bir bilgilendirmemiz var. Haber kipleri ve dilek kipleri ile ilgili bunları karıştırabilirsiniz. Size kısa bir şekilde ifade edelim. Türkçe'de fiil kipleri fiilin ne zaman yapıldığını ya da hangi niyetle yapıldığını belirtmek için kullanılır. Haber kipleri eylemin ne zaman yapıldığını, yani geçmiş zaman mı, gelecek zaman mı, geniş zaman mı bunu belirtiyor. Dilek kipleri ise dilek, istek, şart veya emir olduğunu belirtiyor. Kesin bir zamanı yok. İşte gelseydi gibi. Burada da e, haber kipi ise H, dilek kipi ise D yazacağız. Yaparsın herhangi bir zaman ifade etmediği için, e, dilek, istek, emir kiplerini e, olduğu için dilek kipi. Durunuz, düzenlesek, sağ ola, yazmalıyım ve bitir hepsi dilek kipi arkadaşlar. Ama bitirecekler haber kipi, gelecek zaman. Veriyorum, şimdiki zaman, hep haber kipi bunlar. Yedirmiş ve tüketti, geçmiş zaman arkadaşlar. Yani bu e, ikisini bu şekilde ayırabilirsiniz. Zaman belirtiyorsa haber kipi. Bunu aklımıza bu şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Gelecek derse hazırlık. Yaratıcılık nedir? Kimler yaratıcı olabilir? Bu soruların cevabını araştırınız. Yaratıcılık yeni ve özgün fikirler, çözümler veya ürünler ortaya çıkarma yeteneğidir. Meraklı, açık fikirli, eleştirel düşünme becerisine sahip ve risk almaktan çekinmeyen bireyler daha yaratıcı olabilir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.